Geldiniz. Bugün sizlerle beraber Squid Game üçe katıldım arkadaşlar. Ve evet, o mistik logo. Yani Squid Game final yaptı ya. Hmm. Yo, aslında bir sezon daha olabilir, bilmiyorum. O yüzden niye Amerika'ya gitti zannediyorsun? Ve arkadaşlar benim numaram... Oğlum daha önceki tur benim numaram iki yüz elli idi. Evet arkadaşlar, numaram üç yüz seksen üç mü? Welcome to Squid Game üç. Ben bu oyunları biliyorum. Yo, bilmiyorum aslında. <laughs> Ah, yok, yok, yok. Evet, oyuncu üç yüz seksen üç. Oğlum biz neden oyunda dört kişiyiz lan? Bakalım. Hayır, mavi geldi. Abi ben böyle ölürüm ki. Ben böyle ölürüm oğlum. Oyuncu üç yüz seksen üç. Alındı. Arkadaşlar, oh arkadaşlar. İki tane şey var sadece. Lan dövüyorlar. Bakon. Wow. Hayır ya, ben Robux vermeyeceğim oyuna. İstemiyorum, Robux vermek istemiyorum. Aslında Robux'um olsaydı verirdim. Benim de anahtarım var. Anahtarı size geçiririm oğlum. Ağzınıza sokarım. Ah yok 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 yok. Hmm, koş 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 koş. Ha, ben, ben, ben. İnşallah beni öldürmüş. Aha. Şurayı açabilirim hemen. Ama biz de her boku açabiliyoruz. Ben kesin ben kesin bu ilk oyunda öleceğim ha. Kesin. Aa, ben ip atlamada öleceğim. Öyle lan. Biri elendi. Oyuncu üç yüz. Bir, oyuncu bilmem ne bilmem ne elendi. Biri elendi çünkü. Evet, bizim garıyı arka bizim mavi olan ablayı gördüm. Önüme bir tane. Aa, arkamda! Arkamda kırmızı var şu anda. Ben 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 şu anda önüme bakmadan koş. Aa! Önüme bakmadan koşuyorum şu anda.
Ya ben dedim yani ilk turdan öleceğim diye. Çünkü saklambaç çok zor. Aga be, kıçımı yemişler. Deneme iki. Hadi bakalım. Finale kadar oynamaya çalışacağım. Numaram kaç? dört yüz yirmi. Oğlum bir dakika lan, benim çantam, kanatlarım nerede? Çantam ve kanatlarım, kitaplarım yok. Bu ne lan? Abo şimdi bayağı kişi var. Ben boy... Aa, beni niye aşağı attın? Ben boyunu biliyorum. Aslında ne yapacağım lan, gram fikrim yok. Ya abi ben kırmızı olmak istiyorum.
Şey vardı anam, gofret
Nana ne ben? Nana ne? Nana ne?
aşırı büyük.
Nana ne? Ben şey olmak istiyorum. Kırmızı olmak istiyorum.
Vardı.
Biraz bıçaklamak istiyorum birini. Dur ben senin ananı. Ah. <laughs> Leyre olursun leylek. Ah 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 ah. Tor Toros olursun horoz.
Pasta süslemek için
Ya ben ne kadar mal biriyim ya.
üç tane gofret var,
Ya oğlum bağırma. dört yüz on beşim şimdi de.
yeri açmak için diyorum.
Ben dirilip dirilip geri geliyorum oyuna. Ben neredeyim? Bakın şuradayım. dört yüz on beş. Welcome to the Squid Game üç. Hoş bulduk Kara abi. Engin, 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 yok mehkin. Ah koka. Şu anda ben nereye düştüm diyor. Aa! Hadi neyim lan ben? Oğlum ben neyim göremiyorum. Ohoho! Kırmızıyım. Arkadaşlar elimde şu anda bıçak var, bıçak. Bakın arkadaşlar bıçak var, bıçak. Şu anda ben arayıcılardanım. Ve birini bile öldüremezsem yine geberiyorum. Ben birini öldürmek de iyiyim, ölmek de kötüyüm. Ay kalk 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 kalk.
Ama arkadaşlar nasıl? Oğlum ben niye zombi gibi koşuyorum lan? Be oğlum sen beni niye bıçaklıyorsun? Aba iyi misin kardeşim? Adamların etini soyacağım, etini etini. Ne yapacağım söylem, söylenme adamlara. Adamlara bıçaklayacağım, doğra, doğrayacağım onlara.
Doğrayacak mı?
Nasıl?
Doğrayacağım.
Hadi bakalım.
Gelsem de şey dedi, şunu peynirleri orada
Geberme zamanı çocuklar.
He.
Aa, bozok. Ah, vurdum bir tane. Bam, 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 bam. Oğlum direkt öldü lan adam. Oh, bir tane geçirdim şuna. Git bozok. Git bozok fan. Dövek şunu gel. Bıçak. Gel bakalım buraya küçük şey seni. Bana anahtar batırmayın sakın. Oğlum kimseyi öldüremedim. Ben onu öldüreceğim. Gel lan buraya. Lan. Lan oğlum itti beni. Hayvan herifler. Neredesin bakalım? Benim küçük farelerim. Neredesiniz? Eh. Benim küçük farelerim. Neredesiniz? Aa, yoklar. Koş. Biri daha ölmüş. Ya oğlum bir dakika kaldı. Ya ya oğlum. <laughs> E ben yine eğlendim. Bu nasıl iş? Ben de gardiyanları öldürürüm kardeşim. Sonuçta gardiyanları öldürebilirim. Lan ben... Lan benim la benim. Salak. Ay seni... Oğlum ekranını kırarım senin ha. <laughs> Kompütürmensin diye artistlik yapma. Ekranını kırarım senin. Oğlum herkes ölmüş ki. Ben... Bana bir şey bırakmamışlar. Ben yine öldüm. Ben yine eğlendim. Eyvah! Eyvah! Ya öf. Abi herkes öldü ki ya.
Ya üf. Ya abi kimse doğmadı ki ya. Üf.
Yağ var mı? Yok yağ yok ama köpüklüyse köpük peyniri.
Ya üf. Şimdi yüz altmışım. Oğlum seni gebertirim lan sen. Kimsin? Ben internet içiyorum. Ya ben koşuyormuşum. Ben de diyorum neden beni itiyorsunuz?
Ne? Şu.
Kapak. Şurada ara...
Beyaz.
Burada kavga çıktı. Aa! Hadi görüşürüz. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Aa! Lan kaç. Oy.